Hayvanlar aleminde aynı takımda incelenen iki canlı ile ilgili olarak hangisi söylenemez? Aynı takımda diyor. Ee, aynı aile içerisinde incelenebilirler. Kromozom sayıları aynı olabilir. Şimdi aynı takım diyor ya, bakın yukarıda e, yazılı Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı. Yani tür, cins, familya, takım. Aynı takımdaysa demek ki bu familya, cins ve türü alt tarafına doğru gidiyor. Ee, üst tarafında sınıf, şube, alem. Bunları düşüneceğiz. Ee, hangisi söylenemez diyor. Aynı aile içerisinde incelenebilirler. Takımlardan sonra e, aile içerisinde incelenebilirler. Evet, çünkü takımın altında. Kromozom sayıları aynı olabilir. Hmm, olabilir ihtimali var. Familyadan sonra takım geliyor çünkü. Kromozom genlerdeki nükleotit dizilimleri farklı olabilir. Evet, yani bir takımda bir sürü aileler var, türler var. Sınıflar e, zaten alemde aleme doğru gittikçe zaten genetik çeşitlilik artıyor. Sınıfları e, mesela bizler omurgalı sınıfındayız. Omurgalılarda e, beş tane balık, kurbağa, sürüngen, kuş, memeli. Sınıfları ve şubeleri aynıdır. Olabilir. Çiftleştiklerinde hiçbir zaman verimli döl oluşturamazlar. E, bu yani fark aynı tür olmadıklarını göstermez bu.